Meryem annem bana sahip çıkmasaydı şu anda nerede, ne halde olurdum bilmiyorum. Belki de yabancı bir ailenin yanında üvey çocuk olarak büyürdüm.
Allah korusun. Ya Meryem Hanım teyzeme de ne kadar teşekkür etsem az. Eğer o sana sahip çıkmasaydı karşılaşamayacaktık Birol. Aşkı tadamayacaktın.
Şimdi sen bana beni sevdiğini söylüyorsun ya.
Evet, seviyorum.
Bu bana biraz garip geliyor. Çünkü ben Meryem annem hariç kimse tarafından sevilmedim. Yani bu şekilde sevilmek nasıl bir duygu hiç bilmiyorum.
Nasıl yani? Senin gibi bir adam.
Bu zamana kadar ben her şeyi kendimi kapattım Şaziment. Sırlar, hesaplar, kitaplar, gizli kapaklı işler. Bütün hayatım bundan ibaret. Sana paranoyakça gelecek biliyorum. Ama bana yaklaşmak isteyen herkese ajan gözüyle baktım. Kimseye güvenmedim. Meryem annemi, kendimi riske atamazdım.
Güvenmeyince olmuyor tabii.
Ama sana güveniyorum.
Güven. Sen bana hep güven. Benden sana zarar gelmez ki. Ben sadece seni seviyorum. Yani kendime göre seviyorum işte. Hem ben de senin gibi biriyim. Şimdiye kadar birini sevmiş, peşinden koşmuş. Hatta aşık olmuş bile değilim. Ama seni tanıyıncaya kadar Birol. Hem biliyor musun? Ben eskiden odamdan bile çıkmayan biriydim. Vallahi. Ya aşkı da öyle işte kitaplardan, filmlerden, masallardan falan biliyordum ama... seni görünce hissettiklerimin aşk olduğunu anlamak hiç de zor olmadı. Hem belki odadan senin için çıkmışımdır. Belki ikimiz için de bir şeyler değişeceğini hissetmişimdir.
Belki de. Çok şey değişecek Şaziment. Çok şey. En başta ben değişeceğim. Senin için.
Yok, yok sen değişme. Ben seni böyle sevdim Birol. Yani değişsen de olur ama gerek yok. Hem ben ikimizin yerine de değişirim be. Vallahi. Bence benim değişime ihtiyacım var ha. <laughs> Değil mi oğlum? Ha, oğlum derken yanlış oldu ha. Hadi gül biraz. Ha.